Sen söyle başkan. Ben mi
Güneşte yazık. Şöyle bir şey söyleyeyim. Şanlıurfaspor'umuzun biliyorsunuz bu hafta cumartesi günü olan kongresi var. Aday adayları da çıkmaya başladı. Şanlıurfaspor'un sahipsiz olmadığını, Şanlıurfaspor'umuzun kimsesiz olmadığını sosyal medyadan aday adayları şu an kendilerini gösteriyorlar. İnşallah ben inanıyorum Şanlıurfaspor'umuz cumartesi günü kongrede güçlü bir yönetim, güçlü bir başkanla yeniden seçilip yeniden şahlanacağına gerçekten inanıyorum. Biz de elimizden ne geliyorsa sonuna kadar Şanlıurfaspor'umuzun yanında olacağız. Yalnız şehrin mülki amirlerinin bu takıma sahip çıkması lazım. Şanlıurfa Valimizin, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımızın, ilçe belediye başkanlarımızın, STK başkanlarımızın, bu tek yönetimle olacak bir iş değil. Çünkü gerçekten yük ağır, külfet ağır. Yani öyle 50 trilyonla 100 trilyonla olacak işler değil. En az 150-200 trilyon para lazım bir yıl bütçeye gitmesi için. İnşallah yani bunu Büyükşehir Belediye Başkanımız, Valimiz öncülüğünde inşallah yani bunların desteği mutlaka bize lazım. Bunların desteği olmasa zaten yönetim kuruluyla olacak hiçbir iş değil. Yani bir nevi adamlar 50 trilyon ceplerinden para verseler yine yetmiyor. Çünkü dediğim gibi bir sezonda 150-200 trilyon para lazım. Öncelikle şehrin birlik beraberliğe ihtiyacı var. Yeniden kalkınmamız için şehrin tek markası Şanlıurfaspor'a sahip çıkmak için tüm şehrin, tüm halkın, herkesin sahip çıkması lazım.
Şanlıurfa'nın kötü gidişatını çok kötü buluyorum şu an. Ama 12 Haziran sanmıyorsam galiba kongre var. Çare Kemal Saraçoğlu. Umudumuz o gelmesi lazım. Yani yoksa Haçimizoğlu'yla devam edemeyiz maalesef. Şanlıurfaspor için şirketleşme gerekiyor. Bence yabancı oyuncu getirilmesi gerekiyor. Veya Süper Lig'deki eski oyuncular, o olabilir. Altyapımız da iyi olması lazım. Şanlıurfaspor bence sahipsiz değil. Yakında Kemal Saraçoğlu'nu bekliyoruz ve Kasım Gülpınar'ın da desteklerini bekliyoruz. İnşallah bu borçlar, bu kötü gidişat hepsi kaybolacak. İyi günler bizi bekliyor Şanlıurfaspor. İki de var. Şanlıurfaspor'a sahip çıkalım. Şanlıurfaspor'un borcunu ödeyelim. Şanlıurfaspor'a sponsor olalım.
Şanlıurfaspor'un son durumu, biz bu sene kolay kurtulduk. Önceden işi sağlam almıyorlar.
Bir puan, iki puan ayağından deyirlər bir şey olmaz, bir şey olmaz, olur. Bak bu hafta son 87. dakikada Tuzla Spor bir gol ise de biz kümeye düşmüştük. Kolay kurtulduk bu sene. Bacı Şanlıurfaspor için neler yapılır? Parayı yemeyen sağlam bir başkan, başkanları, yardımcıları yalnız Urfaspor'u anlayanlar yardımcı olsun. Topa vurmak bilmeyenler geli yardımcı oluyor. Bu olmaz. Urfaspor'u seven, Urfaspor'u tanıyanlar yardımcı olmalıdır. Bir de sağlam bir başkan. Mesela eski Saracoğlu gibi, Ceveri gibi, bunlar toptan aynıydı. Bunlar gibi bir başkan lazım bize. Şu anda Şanlıurfa sahipsiz. Aslında kongre ertelenmemelidir. Kendini sevenler, Şanlıurfaspor'u sevenler kongreye gelecek, hakkını verecek. Başkanı da sağlam bir başkan seçecek. Elə spordan anlamayanı seçmeyecek. Parası var ama toptan anlamıyor. Böyle biz bir başkan istemiyoruz. Hem toptan anlayacak, hem parası olacak. Bir de Urfaspor'un parasından bir kuruş boğazına geçmeyecek. Ha bak, eğer o zaman Urfaspor orta sıralarda oynamazsa ben hepinizi davet edeyim. Buradan yetkililere çağrım, Urfaspor'a sahip çıkın. Urfaspor sahipsiz değildir. Eğer yapamışsa bizler gibi Urfaspor'a hasta olanları kongreye davet ediyorum.
Yani şimdi biz küçüklüğümüzden beri Şanlıurfaspor'u takip ediyoruz. Hep Şanlıurfaspor'la iç içeyiz. Deplasmana gidiyoruz, ev sahibi maçlara gidiyoruz. Üniversite okuduğumuz dönemlerde gerek Şanlıurfaspor için Urfa'ya geldiğimiz oluyor, deplasmanlara gittiğimiz oluyor. Geçen seneki durumundan memnun değiliz. Bu gerek yönetimle ilgili olsun, gerek futbolcularla ilgili olsun. Yani hocaların kalitesi şüphesi olmuyor ama ondan sonra bir yönetimin hatası yüzünden böyle transfer sıkıntılar oluyor. Bu şekilde geçen dönem zor da olsa ligde kaldık. Yani bir yandan mutluyuz, bir yandan mutsuzuz. Geçen sene böyle ilerledi. Önümüzdeki sene bakacağız. Şanlıurfaspor için neler yapılabilir? Şanlıurfaspor için güçlü bir yönetim lazım. Güçlü bir yönetim sadece yeterli mi? Yani kısa vadeli güçlü yönetim yeterli ama uzun vadeli düşünürsek Urfaspor için kalıcı bir gelir lazım. Kalıcı gelir olmadığı zaman hep belediyeden destek nereye kadar? Yani destek destek. Bu belediye destek verdi, diğer belediye destek vermeyebilir. O yüzden Şanlıurfaspor için gelecek bir kalıcı bir gelir lazım. Bu şekilde Urfaspor üst liglere tırmanabilir. Şanlıurfaspor sahipsiz değil. Şanlıurfaspor sadece ikinci plana atılmış mı desem, yoksa onlar ikinci kongreye atıp kendini böyle biraz daha garantiye mi aldı desem pek anlamış değilim ama yani şu an gündemde Kemal Saraçoğlu var. Taraftarın gözü onda şu an. Adaylığını koyacak mı koymayacak mı belli değil. O yüzden bu iki gün süreç içerisinde Kemal Saraçoğlu gelirse eğer Urfaspor için güzel şeyler olacağını düşünüyorum.
Geçen mevcut başkanımız aday daha olup olmadığı belli değil ama bakacağız artık. Ama Kemal Saraçoğlu gelirse Urfaspor için güzel şeyler.